Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Furkan Meşe. Yepyeni bir Clash of Clans bölümüyle sizlerin karşısındayım. Evet arkadaşlar, ekranda gördüğünüz gibi hoş geldin şef. Seni dört gözle bekliyorduk. Yani Clash of Clans'ı sıfırdan başlayanlar da ilk gösterilen şey bu. Ben de dedim ki kardeşlerim dedim. Yani arkadaş kardeşlerim dedim. Sıfırdan başlayacaklara dedim. Güzel bir fikir olsun dedim. Güzel bir şeyler yapayım dedim. Belki izlenir dedim. İzlenirse beni çok mutlu edersiniz. Hemen köyümüze geçelim. Bir daha. Şimdi hemen topumuzu alalım. İlk yapacakları yapalım. Topu şuraya koyayım, daha çabuk geçsin. Taşları tabii ki de harcamıyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü inşaatçı alacağız. İnşaatçısız köy kasılmaz. Yani inşaatçı olmadan köy kasılmaz. Köyü hızlıca kasamazsın. Köyü hızlıca kasamazsın da diğerlerinden geri kalırsın ve en az mesela o bir ayda kasıyorsa sen 4-5 ayda kasarsın. O yüzden inşaat elmaslarımızı harcamayacağız ve inşaatçı alacağız. Hemen şöyle ufucuz atlattık falan filan. Hemen saldır diyelim. Şimdi bir tane bıraktım. Hadi. Alır onu da. Tamam. Bir tane de buraya bıraktım. O da onu alsın. 6 vuruş da alıyor herhalde. Herhalde. Yok, 8. 8. Aynen öyle. 8 vuruş da alıyor. Hemen çıktık. Ve iyiydi miydi? Tamam. Hemen ilk inşaatçımızı şöyle şuraya dizdim. Geldim. Buradan bunu aldım. Ve bekliyorum arkadaşlar. Yani 10 saniyede beklemiyorsanız bir elmas için, yani bir elmas verip 10 saniye geçecek. Yani bir elmas en az bir dakika gidiyor arkadaşlar. Yani zararı etmeyin kendinizi. Hemen depomu da alayım, şuraya koyayım. Şimdilik böyle bir dağıtacağım. Adını bilmiyorum arkadaşlar ne katacağım. Yani aklımda 0.13 mekanik vardı ama arkadaşlar başka ne katacağımı bilmiyordum. Şunu da alalım. Aklımda 0.13 mekanik vardı ama ben ne katacağımı bulamadım. Aslında 0.13 veya mekanik star katabilirim. 0.13 derim. Sonuçta da 0.13 olması lazım değil. Düzgün bir şey de katabilirim ama şöyle kıştığımda buraya. Yani düzgün bir şey de katabilirim. Daha değişik şeyler de katabilirim. Mesela 0 direkt 0 ultra 13 mekanik veya 0.13 ultra star falan filan bir şeyler katabilirim. Mesela şöyle bir şeyler de yapabilirim.
Ne olabilir, ne olabilir, ne olabilir arkadaşlar. Mesela şu anlık bir bakayım. Aklımda çok şeyler var arkadaşlar da. Yani zor biraz, işte uzun şey yapıyor. İnsan düşünmesi lazım. Benim aklımda şu anlık Mekanik Star var arkadaşlar. Mekanik Star katarım. Veya hani mekanik katarım. Mekanik Star katarım. İleride eğer düzel, yani sonuçta belediye binası 5'ten sonra at değişikliği yapabiliyoruz. Düzgün bir at bulursam katarım. Eğer bulmazsam kalsın öyle Mekanik Star diye. En azından işime yarar. Bir tane daha çıktı mı saldırıyoruz zaten. Bir tane daha çıksın. Bu arada arkadaşlar kanalıma, yani eğer ilk defa izliyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen like atmayı unutmayın. Like'ınız benim için çok önemli arkadaşlar. Like attığınız zaman ilk öne benimki çıkacak ve şey olacak. Tabi öncelikle abone olmanız lazım da. Abone, yani like attıktan sonra zaten çok kişi geldikten bulduktan sonra abone olacak. Bir tane de büyücü bırakacağım. Zaten çoğu kişi abone olacak. Bazen düzgün serilerde çekebilirim. Mesela benim bir serim sıfırdan inşaatçı serim vardı. Aslında onu bıraktım. Ve bundan sıfırdan başlayabilirim. Bundan devam edebilirim. Mesela ben adım adım sizlere göstereceğim arkadaşlar. Mesela şimdi belediye binası 2'ye geçirecek bizi burada. Tabi onda bir şey yapamayacağız. Şimdi bunu da atladık. Hemen şöyle bir şey yaptım. Harika bir savaştı. Tarihimizi ne adla geçmek istersin? Tarihine ben M K A'yı yazmadık. Nick. Star koyayım mı? Bence koyayım arkadaşlar. Şöyle bir boşluk. S büyük, T küçük, A büyük, R küçük, S bir daha büyük. Mekanik Star. Ya da yok, sadece mekanik yazalım arkadaşlar. Mekaniğimi yazdım ve tamam, hemen böyle belediyemi de 2'ye yolladım. Keşke her belediye böyle 10 saniye olsa da köy çabuk kasılsa. Değil mi arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar size söyleyeceklerim iyi işte bir belediye binası falan filan dedin. Tamam. Şimdi arkadaşlar köy binası geldik 2'ye. Evet, önce bir oradan bir üretilsin. Ben o sıra bir şeyler diyeceğim. Önce hemen gelelim şuraya bir savunma, önce bir ordu birliğimi bir dizelim. Bu bölümde bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 2 dakikalık bir işim vardı, hemen geldim. Hemen şöyle kaynaklarımızı aldık. Şimdi ordumuzu aldık. Şimdi duvar almama gerek var mı? Var. Tabii ki şu topu hemen dikmek istiyorum şuraya. Geldim geldim geldim.
Okçu kulesini dikeceğim. Şöyle bir şey. Şuraya dikeyim. Bir dakika arkadaşlar, ben bir ekran fotoğrafı almak istiyorum. Önce şunları bir şuraya alalım. Ne var ne yok. Hepsini buraya alayım. Şöyle bir dağıtayım etrafa. Okçu kulesi kalsın. Ya inşaatçılar kalsın. Bir de şunları aldıktan sonra sıkıntı yok. Hemen şöyle ekran fotoğrafımı da almam lazım ki çünkü kapak fotoğrafı olarak yapacağım arkadaşlar. Hemen şunları şöyle bir, şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç. Hemen ekran fotoğrafımı alayım. Şu bir gelmesi olmuyor ya. Bir dakika arkadaşlar. Hemen şöyle aldım. Tamam. Buradan böyle kesip ayarlayacağız artık. Evet arkadaşlar, yeni başladığımızdan dolayı, ilk şey olduğundan dolayı, yani köye ilk girişimiz olduğundan dolayı bu biraz video kısa oldu. Yani kısa oldu diyemem. Tahmin olarak 10 dakikaya yakın oldu. Hatta 8 dakikaymış. 8 dakikada o kadar kısa değil arkadaşlar. Hemen ordumu da bir şuraya dizdim. Şuraya şunu koydum. Onu da aldım. Buraya koydum. Aslında bunu buradan alıp buraya koymak var. Bunu buraya koymak. Bunu da buraya. Evet arkadaşlar, şimdi ordu kampımı basamadığımdan dolayı ben şunları basacağım. Şunu ve şunu basacağım. Bunları vurabiliyoruz. Evet. Okçu kulesinin mesela bunda vurabiliyoruz. Elde 3'e kadar getirebiliyoruz. 3'ten sonra bunu da vuruyoruz. 2 bunda 2 oluyor. Evet arkadaşlar, videom genel olarak bu şekildeydi. Eğer buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olup videoma like atarsanız sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.